القبل، كل ما خرج من السبيلين. نعم.
Bugünkü dersimizin konusu ise değerli kardeşlerim, abdesti bozan hususlar, yani abdesti iptal eden ve kişinin yeniden abdest almasını gerektiren hususlardır. Bunlardan birincisi kişinin iki yoldan, yani önünden ve arkasından çıkan idrar, dışkı yahut gaz şeklindeki önünden ve arkasından çıkan şeylerdir. Bunun delili Allah Azze ve Celle'nin şu ayetidir. اَوْ جَاءَ أَحَدٌ مِنْكُمْ مِنَ الْغَائِطِ. Yahut sizden biri tuvaletinden gelirse, yani oraya hacetini görmek üzere gitmiş ise ve bu esnada ondan katı, sıvı yahut gaz olarak herhangi bir şey önünden yahut arkasından çıkmış ise onun abdesti bozulmuştur. Ayette geçen ifade kişinin kaza-ı hacet dediğimiz tuvalet ihtiyacını kinayeli olarak anlatmaktadır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ise sayı olarak gelen hadisteki Buhari ve Müslim'in değerli kardeşlerim, Buhari ve Müslim'in ittifakla rivayet etmiş olduğu hadiste diyor ki Allah sizden birinin namazını eğer o hades yapmış ise, yani abdest almasını gerektirecek olan, abdestini bozacak olan bir durum ondan meydana gelmiş ise Allah ondan diyor namazı bu şekilde kabul etmez. Hadramevt'ten bir adam dedi ki diyor hadisin ravisi olan Ebu Hureyre'ye, ey Ebu Hureyre, hades nedir? O da dedi ki diyor, önden ve arkadan çıkan şeylerdir. Naam şeyh.
نعم. كذلك يلحق بالبول والغائط والريح المذي والودي. وهنا عندنا، وهذا أخذناه في باب النجاسات، عندنا ثلاث أنواع التي تخرج من الإنسان. الأول المني، وهذا منه الولد كما هو معروف، هذا يوجب الغسل إذا خرج من الإنسان بجماع أو بنوم، إذا كان نائم واحتلم وخرج منه المني فإنه يغتسل. وأما المذي فهو الذي يخرج عند الشهوة ويكون سائل لزج رقيق ويخرج يسيل ولا يخرج بالدفق مثل المني، وإنما يخرج يسيل شيء قليل. هذا منه الوضوء، أي أن وضوء الإنسان ينتقض بخروجه وعلى الإنسان أن يتوضأ. النوع الثالث الودي، وهذا يخرج بعد البول، يكون سائل أبيض يخرج من بعض الناس بعد البول. هذا هو أيضا ينقض الوضوء، لأن أصلا الإنسان انتقض وضوءه بالبول وهذا يخرج بعده، فهو ناقض للوضوء. إذن هذه السوائل الثلاثة: المني منه الغسل، والمذي والودي، ومنهما الوضوء فقط. نعم.
Kıymetli kardeşlerim, az önce kişinin abdest almasını gerektiren, onun abdestini bozan 3 tane durumdan bahsettik. Kişinin önünden ve arkasından çıkan katı, sıvı ve gaz yahut hava şeklinde çıkan 3 tane şeyin onun abdestini bozduğunu ve Allah Azze ve Celle'nin abdest almadan bu kimsenin namazını kabul etmeyeceğini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiğinden bahsetmiş idik. Buna dahil olan bir diğer husus da değerli kardeşlerim, insandan çıkan 3 çeşit sıvıdır. Bu 3 çeşit sıvı meni, mezi ve vedidir. Meni, vezi, meni, mezi ve vedidir. Meni, cinsel ilişki yahut uyku esnasında meydana gelen ve insandan kuvvetle çıkan sıvıdır. Ve bu sıvının çıkmasıyla birlikte değerli kardeşlerim, o kimsenin gusletmesi gerekir. Abdest yeterli olmaz. İkincisi mezidir. Mezi, şehvetle çıkan açık, şeffaf renkli fakat kuvvetle çıkmayıp çok az miktarda yapışkan ve şeffaf diyebileceğimiz rengi açık olan bir sıvıdır. Böyle bir şey şehvetle yahut hastalık sebebiyle de gelecek olsa sadece abdest almayı gerektirir. Üçüncüsü ise vedidir. Vedi ise kişinin idrarını yapmasından sonra, idrardan sonra yahut idrarla birlikte çıkan aynı şekilde bir sıvıdır. Bu da abdesti bozar. Zaten idrarıyla birlikte abdesti bozulmuştu ama idrardan sonra gelen bu sıvı sebebiyle gusletmesi gerekir mi diye soru sorulabilir. Hayır, gerekmez. Gusletmesini gerektirecek olan sıvı sadece menidir. Zaten zürriyet, nesil ve çocuk da onunla meydana gelir. Bu şekilde ayrımı yapabilirsiniz. Naam şeyh.
نعم. الناقض الثاني هو النوم المستغرق الذي لا يبقى معه إدراك، يعني يفقد فيه الإنسان إدراكه ولا يسمع صوتا ولا يعني يشعر بحركة من حوله. ودليل ذلك حديث علي رضي الله عنه، وهذا الحديث رواه أبو داود وابن ماجه وحسنه الألباني. قال علي: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العين وكاء السهم، فمن نام فليتوضأ. العين يعني لما يكون الإنسان مستيقظا وقد فتح عينه فهي وكاء. الوكاء يعني الخيط الذي يربط به فم القربة، والسه أي الدبر. فالعين يعني إذا كان الإنسان مستيقظ فهو كمن ربط حبلا فلا يخرج منه شيء، فإذا نام انحل هذا الخيط وممكن يخرج من الإنسان ريح وهو لا يدري. فلذلك قال: فمن نام فليتوضأ. نعم. إذن هذا الحديث يدل على أن النوم المستغرق الذي لا يكون معه إدراك من نواقض الوضوء. نعم.
Abdesti bozan ikinci durum değerli kardeşlerim, kişinin idrakını algısını yitirip kaybettiği, etrafındaki hareketlerden ve seslerden bir haber olduğu, habersiz olduğu uykudur. Tekrar ediyorum. Buna derin uykuda diyebiliriz. Kişinin idrakının tamamen gittiği, etrafındaki hareketlerden, seslerden bir haber olduğu uykudur. Bunun delili, tabi bundan önce şunu söyleyelim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem uyku ile kişinin arkasından ve önünden çıkan abdesti bozan şeyleri abdesti bozan hususlarla birlikte zikretmiştir. Yani kişinin uyumasıyla tuvalete gidip onun arkasından ve önünden herhangi bir şeyin gelmesi arasında bir fark yoktur. Uyku da tıpkı, derin uyku da tıpkı kişinin tuvaletini yapması gibi abdestini ne yapar? Bozar. Bunun delili Ali radıyallahu anh'tan gelen şu hadistir. Ali radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Gözler dübürün yani arkanın bağıdır. Kim uyuyacak olursa o abdest alsın. Yani kişi derin uykuya daldığında bir kırba düşünün. Su kırbaları vardı, deriden yapılırdı. İçerisine su koyulur ve ağzı bağlanırdı. Ağzı bağlanan kırbadan su dökülmez, akmaz. Ama ağzını çözdüğünüzde nasıl ki ondan dökülüyorsa, kişi uyuduğunda da uyanıkken ve kendini bilirken nasıl ki o, özür diliyorum, kendisinden arkasından çıkacak olan gazı tutabiliyorsa ya da bunun çıktığından haberdar ise, çıkıp çıkmadığından, uyuduğunda ise bu durumdan bir haber oluyor. Uyuduğunda arka tarafımızı bir kırbaya benzetecek olursak onun bağı çözülmüş oluyor. Bunun bağı neydi değerli kardeşlerim? Gözler. Aleykümselam ve rahmetullahi. Yani gözler uyuduğu zaman değerli kardeşlerim, bu derin uykuya daldığı zaman kişi arkasından gazının çıkıp çıkmadığını ne yapmaz? Yerlenip yerlenmediğini bilemez. O yüzden yerlenmiş olsa da olmasa da eğer uyumuşsa onun abdest alması gerekir. Çünkü abdesti bozulmuştur. Naam şeyh. Bu hadis İbn-i Mace'de geçiyor. Naam şeyh.
الناقض الثالث زوال العقل في سكر أو مرض.
لأن هذه الأسباب أبلغ من النوم في زوال العقل، فمن زال عقله بسبب الإغماء أو بسبب السكر فهذا لا يدري ما الذي يخرج منه، وهو أشد من النائم، فإن النائم إذا أوقظ يستيقظ، ولكن المريض يبقى مريض، والسكران لا يمكن أن يفيق، فيكون يعني حكمهما أبلغ من حكم النائم في أنها أو أنهم في حالة توجب انتقاض الوضوء. نعم، فهذا الناقض الثالث زوال العقل بسكر أو مرض.
Üçüncü durum, abdesti bozan üçüncü durum değerli kardeşlerim, sarhoşluk yahut hastalık sebebiyle aklın zail olması. Yani aklın ortadan kalkmasıyla abdestin bozulması. Bu da iki durumda gerçekleşiyor. Ya sarhoşluk sebebiyle yahut da hastalık sebebiyle. Bu durum değerli kardeşlerim, uyumaktan abdesti bozması hususunda kişinin uyuması sebebiyle abdestini bozmasından daha net ve daha şiddetli bir durumdur. Yani kişinin abdesti öbüründen daha bozulmaya nedir? Elverişlidir. Zira burada değerli kardeşlerim, akıl kişiden zail olur. Uyuyan kimse uyandırıldığında artık ne yapacağını bilir hale gelmiş iken sarhoş olan kimse ise uyandırılmaya çalışsa da bu sarhoşluğu kendisinden gidinceye kadar uyanamaz. Şeyh, ahadul ihve yes'el hel iza ugmiye ala ahad hel eydan hâzâ yuzilul akıl ve yenkudu el vudu şeyh?
نعم، هذا هو المقصود بزوال العقل بالمرض.
بالمرض. نعم.
هو المقصود الإغماء.
Burada نعم. Burada kardeşimizin sorusu yerindeydi. Burada hastalık sebebiyle aklın gitmesiyle kastedilen kişinin hastalığı sebebiyle bayılması. Yani bayıldığında tamamen idrakini kaybediyor, aklı gidiyor ve bundan dolayı da abdesti bozulmuş oluyor. Naam şeyh.
نعم، أظن كم باقي؟ 5 دقائق
تقريبا شيخ، 5 أو 6 دقائق، وبالأذان شيخ يعني عندنا 10 دقائق تقريبا. مع الأذان 10 دقائق.
نعم، إذا بقي عندنا ناقضان. الناقض الرابع مس الفرج من غير حائل إذا كان بشهوة.
نعم.
لقوله صلى الله عليه وسلم: من مس ذكره فليتوضأ. وقوله لما سأله رجل عن الوضوء من مس الذكر قال: هل هو إلا بضعة منك. فالجمع بين الحديثين، الحديث الأول يقول من مس ذكره فليتوضأ، والثاني يقول لا، هو بضعة منك. فقال العلماء: إذا نجمع بين الحديثين بأن من مسه بشهوة فهو الذي ينتقض وضوءه، وأما إذا كان بغير شهوة فسيكون مثل لو مسك رجله أو مسك يده، فهذه لا تنقض الوضوء. نعم، فيكون المس الذي ينقض الوضوء موصوف بصفتين. الصفة الأولى أن يكون مباشر، ليس هناك حائل من خلف الثوب أو البنطال أو كذا، هذا لا ينقض الوضوء إذا كان مباشرا ويمسه بشهوة، إذا فعل ذلك ينتقض وضوءه.
شيخ، هل الرجل والمرأة سواء يعني الحكم سواء فيهما شيخ؟
نعم. في الرجل والمرأة.
نعم شيخ. Abdesti bozan dördüncü durum değerli kardeşlerim. Dördüncü durum kişinin şehvet ile arada bir engel olmaksızın çıplak eliyle cinsel organına dokunmasıdır. Şehvetle. Bu hem kadın hem de erkek için geçerlidir bu hüküm. Bunun delili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisidir. İbn-i Mace'de geçiyor. Diyor ki kim zekerine dokunursa, yani cinsel organına dokunursa, parantez içerisinde şehvetle dokunursa abdest alsın. Yani abdesti bozulmuştur. Diğer bir hadiste ise sahabe Cinsel organına dokunmanın abdesti bozup bozmayacağını sorduğunda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o senden bir parçadır diyor. Tıpkı elin, ayağın, kolun gibi bir organdır diyor. Bir hadiste, ilk hadiste dokunan abdest alsın der iken tabi çıplak elle ve arada herhangi bir engelde olmaksızın, diğer hadiste ise o senden bir parçadır diyor. Peki bu iki hadisin arasını nasıl birleştireceğiz? Nasıl doğru anlayacağız? Hadisler alimler tarafından bir araya getirilip incelendiğinde ortaya çıkan sonuç kişinin şehvetle cinsel organına arada bir kumaş parçası herhangi bir şey olmaksızın dokunduğunda abdestinin kesinlikle bozulduğunu ortaya koymakta. Eğer üzerini giyerken yahut gayri ihtiyari eli dokunduğunda ya da daha genel bir ifadeyle şehvetle olmaksızın dokunduğunda tıpkı bu onun eliyle kafasına, kulağına, yüzüne yahut koluna, bacağına dokunması gibidir. Onun abdestini bozmaz. Naam şeyh.
نعم. الناقض الخامس وهو الأخير أكل لحم الإبل، لحديث البراء بن عازب رواه الترمذي وصححه الألباني قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: توضأوا من لحوم الإبل ولا توضأوا من لحوم الغنم. نعم. فاستدل العلماء بذلك على أن من أكل لحم الإبل يجب عليه أن يتوضأ، وهذا معناه أن وضوءه قد انتقض. نعم.
Beşinci hadis ve beşinci husus ya da madde abdesti bozan durumlardan değerli kardeşlerim, deve eti yemek. Bera bin Azib radıyallahu anh'tan gelen hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Deve etinden dolayı, yani deve etini yerseniz abdest alın. Eğer koyun etlerini yerseniz, aleykümselam, eğer koyun etlerini yerseniz ondan dolayı abdest almayın. Alimler bu hadisten yola çıkarak deve eti yiyen kimsenin deve eti yemesi sebebiyle abdestinin kesinlikle bozulduğunu söylemişlerdir. Koyun eti yiyen kimsenin ise abdesti bozulmamıştır. Naam şeyh. Bu hadis İbn-i Mace'de geçiyor. Elbani rahimehullah hadisi sahihliyor. Naam şeyh.
نعم بارك الله فيك.
Teşekkür.
نكتفي بهذا القدر وانتهت النواقض وإن شاء الله نأخذ درسا جديدا في اللقاء القادم.
Değerli kardeşlerim, dersimiz bu kadar. Ezan okunmak üzere. Zamanın darlığı ve şeyhin misafirlerinin olması sebebiyle Buhari şerhini bu hafta almadık. Sadece oldukça hafif bir fıkıh dersi aldık. İnşallah haftaya hem Buhari şerhine Kitab-ı Fiten'den hem de fıkıh dersimize yeni bir konuyla devam edeceğiz. Allah hepinizden razı olsun. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfuruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
السلام.